Hepinize selam sincaplarım. Şimdi Naruto etkinliği geldi. Burada bin elmas yükle çekiliş hakları kazan beş bin elmasa kadar yükleme şeyleri var. Şimdi girelim. Elmas yükleyelim. Tin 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 tin. Face I D beni tanımıyor. <laughs> Şimdi girdik. Buradan üç bin elmas, bin elmas şeklinde yükleme yapma. beş bin elmasa kadar yükleme istiyor bizden. Ama bin elmas da çekiliş şeyleri veriyor. O yüzden biz ım, ne yüklesek ne yüklesek bin dört yüz elmas yükleyelim. Biraz çekilişte de kullanırız. Elması tıkladıktan sonra zaten şu kısım geliyor. Sonra sözleşmeleri okudum. Alışverişi tamamla diyorum. Gerçek olduğumuzu da <laughs> onaylayalım. Evet, siparişim tamamlandı. Birazdan gelir hesabıma. Ee, bu arada sitede çekilişim var. Şöyle göstereyim. Çekilişime katılmayı unutmayın. Her hafta çekiliş olacak. Bu bittikten sonra yeni bir çekiliş başlayacak. Her hafta, yani ayda dört kere site içi çekiliş yapmış olacağım. Umarım hoşunuza gider. Umarım size çıkar. <laughs> Şimdi oyuna dönelim. Şimdi oyunla alakalı.
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Yüklesene kanka hadi ya. Şimdi dört yüz elli diyor. Şimdi biz hani yüz elli atalım. Çok güzel ya çekiliş şeyleri. Burada parçalar geliyor. On sekiz parça ama. Elmasım da geldi çok hızlı bir şekilde, gördünüz.
Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok.
Şimdi etkinliklere gidiyoruz. Buradan yüklemeler vardı. Şimdi ateş kuponu falan filan. Bir de sandık verdi. Büyü şeyini alalım. İksirini. Şimdi bizim buradan beş, iki yüz yirmi beş diyor. Hadi bakalım bir onlu atalım. <laughs>
Zaten vermezsen verme. Bize milletimiz yeter.
Şeker.
Ya biz de şanssızdım. Buradan atsa ya atmadı. <laughs> Olsun. Bir de burada aklımız var. Ha dört. üç yüz atalım. Ne bu mesela?
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Etkinlik mağazası. Bunlar base yükleme efektleri. Ön izlemeye bakalım. Aa çok güzel. <laughs> Sasuke'yi almam kesinlikle ama şunu alacağım saklayken. Çok tatlı değil mi Gamakichi?
I keep on chasing the highs.
Acayip tatlı Gamakichi istiyorum. Bunlar ne peki? Takas kuponu. Saklı heykeller bunlar var.
Şey
Hiç sonra alacağım ben. Bir saniye. Şimdi burada üç bin elmas yüklersem seçim sandığı veriyor yine sihir tozu. beş binde de yine aynı. Bunlar okeydi. Şimdi buraya bakalım. yetmiş puan kazanmış. Sıralı oyna, oyun oyna. Oyun oynama görevleri var. Gaara zaten ücretsiz veriliyor. Görevleri yaparak. Şimdi ben bir onlu daha basayım. Yine hiçbir şeyimiz olmadı. Buna bakalım. Aa, hangisi? Sorun yok. <laughs> Zaten o, o iş bende. Seni yere sereceğim. Buldum seni. Deneyip görelim bakalım. Sorun yok. That boy desin. <laughs> Şimdi bir kere daha basalım. Elmasımızı bitirmeye devam. Kakashi'nin şeylerini verdi. Son. Aman buna hiç kostüm atmıyor biliyorsunuz arkadaşlar.
İnsan bazen garip hissediyor. Bugünlük bu kadar yeter, sonra konuşuruz.
Bir kere de atsın ya. bin iki yüz parçaya takas edebiliyoruz. Aa, Franco, Hanabi ve Saber kostümlerini alabiliyormuşum ama hiç istediğim bir şey yok. Ben Kakashi alacağım. Kakashi Hatake. Gel şunun tatlılığına bakın. Bu arada ben Naruto'yu da alacağım büyük ihtimalle. İki tedarik falan filan takılacağım bakalım. Zaten etkinliklerden falan da çekiliş kuponları veriyor. Güzel. Bakın şimdi size göstereceğim. Ay bu değil. Burada ne var? Onunla işim yok. Nasıl açıyorduk turnuvayı ya? Bu da değil. Ha şu. Turnuva lobisinde bir Kakashi oynayacağım.
Karşıma bir tane bot, takımıma da botları alayım da kazanayım, maçı kaybedeyim. Nerede Kakashi? Kakashi Sensei. Sıfır oran. <laughs> Ya niye alıyorsun peki? Neden? Ne gerek var değil mi? Hiç oyun oynadığım bir karakter de değil. Ama ben şöyle düşünüyorum. Her kahramanda güzel bir kostümüm olsun diye düşünüyorum. Ve Kakashi ya. <laughs> Benim fangirl'lük şaka mı? Tam bir fangirl. Yay, şunun tatlılığına bakın. Oyun içinde göstereceğim. Tın tın tın. Diğerlerini de deneyebiliriz de çok uzun sürer. Vakitimi alır. Dersim var on ikide. Bakalım bu sefer kostüm atacak mı çekilişlerden? Paylaşacağım tedarikleri. Tedarikleri <laughs> paylaşacağım. İnşallah bana da kostüm atar. Neobis de atmadı. Herkese Brody'ye atmış. Dili'ye attıkları olmuş. Bana hiçbirinde atmadı. Belki bu sefer atar. Şimdi oyun içi. Bakın çok tatlı tipe bak.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
<laughs> Çaklarım da tatlı.
Minyonlar doldu.
Skill'leri açayım göstereyim, bitireceğim videoyu. <laughs> Çok tatlı ya.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
Çok tatlı sayıcı bin falan oldu herhalde. Neyse, siz hangi kostümü almayı düşünüyorsunuz Naruto etkinliğinden? Gaara ücretsiz zaten. Onda bir sıkıntı yok. Evet, şimdi gölgelerimize bakalım. <laughs> Çok güzel. Gölgelerimiz de biziz ya. Bir sürü Kakashi oluyor. <laughs> Ultiyi de göstereceğim. Bitireceğim videoyu. Dın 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 dın. Ayakkabı ne ya? Alınıyor mu bu arada onun ayakkabı? Dört olamadım ben. Şunu da alayım.
Evet, dört olduk. Şimdi gidelim. Sıçramamın geri gelmesi lazım. İşaret atacağım. Geri gelmesi de gerek de yok. Böyle de alabilirim. Ultisi de güzel ama çok sekmedim ben. Niye öyle oldu? <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.